Erhan Bey, bir şeyler söylemek ister misin?
TUZET Genel Başkanı Ömer Doğan, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapan ve emekli olan tüm uzman çavuş kardeşlerinin özlük haklarının iyileştirilmesi ve mağduriyetlerinin giderilmesiyle mücadele ettiklerini belirterek adaletsizliğe değindi.
Uzman çavuşlar Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde 34 yıl görev yapmalarına rağmen hala bir atama yönetmelikleri bulunmamaktadır. Atama yönetmelikleri olmadığından dolayı uzman çavuşlar meslek hayatlarının çok büyük bir bölümünü Doğu, Güneydoğu Anadolu bölgesinde ve ev götürülemeyen garnizonlarda yapmaktadırlar. Bu personelin ailesiyle birlikte olamamasından dolayı çocuklar baba sevgisinden, baba şefkatinden mahrum büyüyorlar. Bizler subaylarımız ve astsubaylarımıza sağlanan atama haklarından faydalanmak istiyoruz. Bir diğer sıkıntımız, uzman çavuşlar şu an silahlı kuvvetlerde sayısı 200 bine yaklaşmasına rağmen silahlı kuvvetlerin ihtiyacı olan astsubaylığa geçişte oranları %5'lerdedir. Bu oranların yüksek okul mezunu arkadaşlarımız var. Hem lisans mezunu hem ön lisans mezunu. Bu kardeşlerimizin de astsubaylığa geçirilme oranlarının %50'lere çıkarılmasını istiyoruz. Bir diğer konuda subay ve astsubaylar okuldan mezun olurken Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilk nasıl silah adı altında bir silah veriyor. Uzman çavuşlara Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'ndan paranla alacaksın deniliyor.
Uzman çavuşlar ve tüm askeri mensupların her daim yanlarında olacaklarını belirten TUZET, plaket töreninin ardından basın toplantısını sonlandırdı.